Arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizle birlikte arkadaşlar Sonic Prime kartlarımı göstereceğim. Sonic Prime kartı. Arkadaşlar, böyle Sonic Prime kartı göstereceğim. Like atıp kanala abone olmayı da unutmayın. Şimdi hemen başlayalım. İlk kartımız Amy'miş. Thor Amy. Lan şunu da düzeltin. Arkadaşlar, Thorn Rose. Ben Sonic Prime izledim, haberiniz olsun. Ben Sonic Prime izledim, o yüzden karakterleri de biliyorum ama unuttum biraz çünkü kaç ay önce izledim. Bayağı önce izledim yani ama 2025'te izledim. Yani 2025 derken yani Ocak'ta falan. Ya da arkadaşlar 2004'te de izlemiş olabilirim. Mesela bu Thorn Rose kart güzel mi? Güzel bence Sonic Prime. Sonic Prime olarak güzel. Yani çok güzel kartlar arkadaşlar. Böyle göstereyim size Thorn Rose. Neyse arkadaşlar, sıradaki kartımıza geçelim. Sıradaki kartımız Nine. Evet, çok iyi hatırlıyorum. Bu ihanet etti arkadaşlar Sonic'e. Sonic en son bölümde Sonic'e ihanet etti. Nine ihanet etti, sonra dost oldu falan filan işte. Uzun sürüyor. Sonra da Green Hill geri dönüyor. Bu Nine başka bir kendi artık Nine gezegeni mi yapmış, öyle bir şey. Yeni bir gezegen yapmış işte. Biliyorum, kristallerle. Prismatik kristali miydi, öyle bir şey. Nine böyle arkadaşlar. Bu güç 92'ymiş. 92 güç 92. Güzel. 24 tamam. Sıradaki kartımız. Evet, Doktor Deep arkadaşlar. Doktor Deep. Yani şu adamı hiç sevmiyorum. Çünkü yok Sonic'i öldürmeye çalışıyor, yok. Sesini bile hatırlıyorum bu adamın. Çok sinir bozucu bir adam. Biliyorsunuzdur, Sonic Prime izlersiniz bu adamı, Doktor Deep. Bir de Baby Robotnik mi vardı? Bebek Robotnik vardı herhalde arkadaşlar. Bebekti. Doktor Deep 80 Power 89'muş. Ama Power'ini nasıl biliyorlar? Mesela diğer kart. 30 tane kart var arkadaşlar burada.
Bu Mr. Doktor Eggman. Doktor Eggman zaten çok belli şu bıyıktan dolayı. Bu kadar uzun bıyık varsa bir de göbekli. Arkadaşlar tabii 95 bak güzel. 95 power 95. Şimdi bu Doktor Eggman. Şimdi diğer karta geçelim. Diğer kartımız. Evet arkadaşlar, ben size bunu diyordum. Doktor B Baby mi? Öyle. Doktor Bob işte. <laughs> Baby'ye çok benziyor. Yani baby Türkçesi bebek ya. Bebek robot işte arkadaşlar. Doktor nasıl okunuyorsa bilmiyorum. O Power 85'miş. Güzel ama bak bu çok sinir bozucu. Sonic buna çok sinir oldu Sonic buna. İzlediyseniz tabi Sonic Prime'ı. Sıradaki kart gelsin. Ha bak gene Nine. Gene Taste Nine. Sonic Prime'daki Sonic'in en yakın arkadaşlarından biri değil de Sonic'e ihanet eden Nine işte. Sonra geri dost oluyor nasıl olduysa. Nasıl olduysa da yani ben izledim. Nine 91 power. Diğeri kaç power'dı? Dur bakayım bir diğeri. Diğeri bu 91 power. Lan diğeri nerede? Bulamıyorum. Heh. Lan nasıl bakın. Bu 92, bu 91. İkisi de aynı kişiyse nasıl güçleri aynı olamıyor? Ama bu uçan Nine, bu 8 tane şey mi vardı? Sen 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane falan var işte. Neyse koyalım. Sıradaki kartımız ise gene mi Nine? Bu ne? Bu sefer 90. Gücü 90. Taste 9. Aa, Taste 9 gene. Neyse arkadaşlar, diğer kartımıza geçelim. 9 olanları hemen atacağım. Bak aynı kart. Aynı kart. Gene 9. Ha bu sefer 9 değil, tamam tamam. Taste ama bu Mancı Taste. Bu böyle vahşi taste resmen. Vahşi taste. Her şeyi kemiriyor. Her şeyi yemeye çalışıyor. Bu nasıl bir taste ya? Vahşi taste diyebiliriz buna. Sonic Prime. Uçamıyoruz. Zar zor uçuyordu. En son bölümde falan uçuyordu. Orman labirenti mi bölümüydü? Orman labirenti herhalde. Diğer kartımız ise oha, Sonic vs Doktor Eggman kartı.
Power 129 herhalde bu. Bunların gücü birleşince 129 oluyor Power'i. Herhalde. Neyse ne, diğer kartımıza geçelim. Defansı da 122'ymiş. Diğer kart gene aynısı. Yok. Bu farklı tonlusu. Dur bakayım he. Aynısı herhalde lan bunlar. Yok, aynı değil. Aynı kişiler ama bu kristalli, bu kristalsiz çekiç. Bu 88 bir tık daha güçlü bu. Bu bir tık daha güçlü. Sıradaki kartımız ise bakalım Sonic çıkar mı? Yok, gene aynısı. Buna baktık zaten. Evet. Zalim Knuckles. Zalim Knuckles. İngilizcesi Knuckles the Rat mı öyle bir şey. Ama Türkçesi arkadaşlar bu Zalim Knuckles film şey dizide Zalim Knuckles diyordu Sonic. Bu var 93. Sıradaki Korsan Knuckles da diyebiliriz. Aynısı Nine gene. Nine olanları bırakıyorum. Oha. Bu ne? Roach var burada. Roach. Bu orman labirentteki 3 tane kişi 178 power herhalde. Oha. Efsanevi kartmış arkadaşlar bu bak. Legendary kart. Düştü elimden. Arkadaşlar şimdi diğer kartımıza geçelim. Arkadaşlar Sonic ve Eggman, bunu baktık zaten. Zalim Knuckles, onu da baktık. Bunu da baktık. Bu ne? Yok, bu şey. Orman labirentteki Knuckles'tı bu. İsmini hatırlamıyorum ama Knuckles diyelim biz bunu sadece. Evet. Thorn Rose Sonic. Bu Ender kartmış herhalde. Güzel ama bakın şu son pençeli Sonic'i sevmeyen var ama ben çok seviyorum şu pençeli Sonic'i. O pençesi var ama ben onu çok seviyorum. Wolverine'e benziyor. Sıradaki kartımız ise buna baktık, bu Tails'a. Evet, Sonic işte bu. Sonic'leri geldik. Sonic Power 92 normal Sonic işte. 92. Gücü 92'ymiş. Sıradaki kart Sonic, sadece Sonic. Niye ismi sadece Sonic lan? Bu şey, bu orman labirent yok. Bu hangi formdu ya? Bunu hatırlamıyorum ama bu da güçlü. Bazı yerlerini yazmayı unutmuşlar. Bu ismini yaz. Bir tek Sonic yazmışlar.
Sıradaki kart. Gene Sonic. Aa, sadece Sonic yazmışlar buraya. Buna baktık. Bu Sonic fanına. Böyle kenara koyalım. Diğeri gene Sonic bu. Biz buna baktık bu forma. Buna da baktık. Hep aynı çıkıyor. Pençe Sonic. Bakın arkadaşlar, en sevdiğim Sonic bu. Pençe Sonic. Bunun İngilizcesini bilmem ama Power 94'müş. Böyle düşünsenize, pençeleri saplıyor, çok acıtıyor. Gerçekten de çok güzel. Defansı da 96. Sıradaki kart gene Sonic. Biz buna baktık. Sıradaki kart ise de gene Sonic. Arkadaşlar, video bu kadar. Ben Sonic kartlarını toplayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Sonic Prime kartlarına baktık. Güzel miydi? Bence güzel yani. Sonic Prime kartı. İçinde 30 tane var. Reklam değildir bu. Yani reklam olamaz. Arkadaşlar, bu Sonic Prime kartları çok güzel. Nerede aldım derseniz söyle. Dükkandan aldım işte arkadaşlar. Nerede satılacak? <laughs> Değil mi? Ve Sonic figürleri de açacağız falan filan işte bir sürü Sonic'le ilgili editler gelecek. Sonic'le ilgili bir sürü şey gelecek. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Görüşürüz. Ve bye bye. Pardon, bye bye.